Hepinize tekrar merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz, ben Tuğrul. Bugün sizlerle birlikte C S G O'da ücretsiz bir şekilde nasıl skinli silahları ve karambit oynayacağınızı anlatacağım arkadaşlar. Eminim birçoğunuz biliyorsunuzdur. Topluluk sunucularında değişik I P adreslerine girerek bu silahlara kavuşabiliyorsunuz. Bugün sizlere oynadığımız bu serverda küçük bir komik montaj hazırladım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha fazla bu tarz video için sağ alttan videoyu beğenirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz de şuraya tıklayarak abone olabilirsiniz. Videoda bulunan arkadaşlarımın kanalları da açıklama kısmında mevcut zaten.
Bu arada ben beyler Akmaz Çeşme nasılsınız?
<laughs> Ulan ya.
A W P, A W P, A W P, oo. Ah be.
Bazı sunucular var arkadaşlar. Hani vurduğunuz zaman adam uçuyor. Resmen o şekilde oluyor.
Aynen. Bu serverda olduğu gibi.
Aynen. Bu da onlardan biri yani. Kafadan attığın zaman kafa patlıyor.
Bayağı uçuruyor sizi yani.
Aynen öyle. Bu arada gençler e, çok kısa süre içerisinde rekabetçi serisine başlıyoruz. E, İnşallah ekipçe.
Yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Hani başlayalım mı başlamayalım mı izler misiniz? Kanka ben...
Ah, Kafkas öldürdüm beyler.
Nerede? Nerede?
Söylemem. Falan şimdi.
Oğlum ben sendenim söylemem diyor ya.
Ah, ah, kaç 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 kaç.
Long'da mı?
Ah, kaçtım. As, kaçamadım ya.
Hadi indir onu. Çok iyi. Bak patladı gördün mü?
Kaçamadım ya.
Patladı be.
Of.
Tuğrulcan nerede?
A'da.
Oo Mehmet abi. <laughs>
Oğlum karakter gitti lan.
Ya efsane oldu ha. Uçuyor da havada masum masum.
<laughs> Karak,
Aynen aynen.
Aynen aynen aynen.
karakter.
<chuckles>
Göklerde kartal gibiydim.
Beyler, karambitinizin üstünde bin üç yüz otuz yedi falan gibi bir şey yazıyor mu?
Tamam. Çok.
Ben de yazıyor aga öyle bir şeyler ya.
Oba.
Bende de yazıyorlar. Korktum, acaba bir subliminal mesaj falan mı çakıyorlar?
<chuckles> Yok oğlum öyle bir şey yok.
<laughs>
StatTrak ya o yüzden.
Tuğrul Hocam o kadar sıkıyorum. Neden bir de aynı yerden çıkıyorsun kanka? Mal mısın?
Kardeşim bunlar hep taktik. Senin dikkatini dağıtıyorum şu an ben.
Abi söylemesi ayıp ama biraz öyle olabilir yani.
Bunlar hep taktik mi?
Şu an senin dikkatini dağıtıyorum. Bak iki dakika sonra öleceksin. İyi izle. Tamam.
Boş yaptı, atın şunu. Garson bey boşları alabilir miyiz lütfen?
<laughs> Beyler bir dakika, ben
Ufacık.
<chuckles>
rütbe düşmüşüm.
C S G O oynadım, acıktım.
Oha, çok rütbe
Ne?
<laughs>
düşmüşüm. Hem de bayağı bir rütbe düşmüşüm. Nova birden üç çizgi.
Oğlum ben Silver dörde düşmüşüm, nedenini anlayamadım hala.
Mehmet abi düşmedin. O server'ın şeyi rankı.
Devam et abi. Bekleme.
He aynen
Server'ın rank.
Allah'ım altıma...
server'ın rank.
Kardeşim öldüm korkudan, ne diyorsun sen?
Tuvalete git abi.
Oo fena gittik he.
Uyuş.
Oha.
Oo.
Uyuş.
Adam adam cidden fena aldı.
Uyuş. Uyuş.
Oy, ben de Haktan'ı çok fena aldım.
Hak, hak veriyor. Şu anda cidden hak veriyorum yani. O değil de
<laughs>
Oo yerden aldım şeyi. Ben şunu biraz yapayım.
Tuğrul'un şey demesi ne olacak? Ben fena rank düşmüşüm diyor ya. Allah'ım yarabbim.
Oğlum çok korktum var ya.
Salak ya. Server'ın rank olduğunu bilmiyor.
Of.
Oğlum böyle şeyli karambitli eldivenli Asiimov oynamak ne kadar zevkli lan. Adamı prolaştırıyor resmen.
Aynen be.
Aynen.
Oğlum paramız olacak oynayacak işte.
Adamı şey yani gaza getiriyor. Adamı gaza getiriyor.
Para yok ki yalnız. Aha, kapının arkasında biri var.
Şöyle bir tane
Ne yapsam bilemedim.
İlk ölen olmak kadar kötü bir şey yok arkadaşlar.
adam olması lazım.
<laughs> Aynen ha.
Ne oluyor oğlum?
İzleyeceksin şimdi mecbur herkes.
Bak benim elime Zeus'u kim verdi şimdi?
Sen aldın kardeşim.
Abi efsane şimşek çakıyor. Çok korkuyorum.
Oo bize bilem geldi.
Sen vuramıyorsun kardeşim. Senin tek sıkıntın.
Koca bunun koca kafandan büyük olması.
Lanet olsun
Bak
Beyler mid var.
ya.
aynen dedim.
Mid, mid giriyor bir tanesi. Korkuyorum. Gerçi Mehmetse, Mehmetse dönmüştür kardeş.
Korkma sakın.
Tuğrul, Tuğrul bir tanesi mi giriyor
Efendim.
<laughs>
sadece?
Kanka çıktı. Kaçtı.
Haktan. Haktan oğlum o haktan haktan salak.
Short giriyor short. Yusuf güveniyorum sana.
Oh.
Yaparsın.
Tamam kas al kardeşim.
Oh.
Allah belanı vermesin.
Abi şu eşit olacak.
Bana güvenmeyin lan. Bana güvenmeyin.
Ya.
Bana bir koydu, Dust, Dust'tan dışarı çıktım.
Six.
<laughs> Dastan dışarı çıktım diyor.
<laughs> Aslan gerçekten.
Ulan ya.
Five seven çektim.
Geçmiş olsun.
Tuğrul bana five seven atar mısın canım? He?
<laughs> Gel
<laughs>
Five seven atar mısın?
lan. Gel long'dan atmazsam adam değilim.
Karşıya geçmiş adam. Adam kar.
Öyle bir şey yapma Tuğrul, vururum seni.
Tuğrul
Tuğrul niye öldürüyorsun?
Kardeşim baksana.
öldürdü zaten abi. Öldürdü zaten, hainlik yaptı.
Kanka korktum kanka, sen olduğunu bilemedim.
Evet, e, bana five seven verecek güvenli arkadaş.
Şöyle bir coştursak.
Kardeşim gel vereceğim bak. Gel adam gibi söylüyorum
Yemin
Güvenli arkadaş.
vereceğim.
eder misin? Kanka
Geliyorum bak.
Güvenli arkadaş oğlum ya.
Elimde eldivenler şekillendirmesi.
Bak benden önce bir adam geliyor, seni öldürebilir ama ben seni öldürmeyeceğim. İçeri giriyorum tamam mı?
Hadi bebeğim. Hadi bebeğim hadi.
İçeride misin? İçeride ama.
çıkma dostum. Çıkma, lanet olsun.
Hadi. Rushlama Kafkas. Mehmet abi B tüneldeki uçtu.
Ya Kafkas cephesi.
Beyler az gelseniz diyorum.
Neredesin kardeşim?
B, B'deyim. Bomba başında kalalım.
Mid var. Mid var.
Tamam.
Keleşi çektim.
Abi amaçsız yere ping yemek nedir gözünü seveyim.
Pardon, birisine vurdum ama.
Haktancım B'ye gel atayım tak tak.
Çıldıracağım ya.
five seven. Bu kim lan?
Ben buldum buldum.
Ne yapıyorsun lan?
Ben onu bir yerde gördüm ya daha demin.
Ana beni T'ye attı.
Helal.
Hayırdır? Kanka elimde five seven var.
Tuğrul gel seni bir kere şoklayayım lan.
five seven var. İster misin?
Atsana, yemin ederim. Bakayım. Aha. Oğlum sen cansın ha. Ay,
Bir five
Adam five seven attı
five seven'a bak.
seven'e ne diyor ya?
diye verecek ya.
Aynen. <laughs>
Az daha verecekti yani.
Kanka vermek bir sonraki versiyon.
<laughs>
Ya bari
Vay.
K S dediğin yere
Aldım.
Anlaşıldı mı man? What the fuck?
C T'de en nefret ettiğim şey eko yapıp ölmek ya.
Oğlum ben oraya niye yanıcı bomba attım lan?
C T'de.
Nerede?
C T.
Bak bu adam cidden çok fena oynuyormuş.
Ha bıçakladı.
Ama nasıl öldü?
Bıçakladı.
Ama
Oh.
Aptal.
nasıl öldü Mehmet abi?
Ha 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 ha
<laughs>
Taktı karambiti.
ha ha ha.
Gülünecek kadar vardı ya.
<laughs>
Harbiden hak veriyorum şu anda ya.
<laughs>
Hak verdim.
Helal.
Ya Mehmet.
Tuğrulcan lan.
Kan yerden zorla A W P aldım. Kaçıyordum ya.
Haktan nereye neredesin aga, söyler misin be?
Kanka A'da kutuların arkasında e, piknik kurdum. <laughs>
Oha.
B'ye kurdum Mehmet abi, B'ye B'ye.
Oha. Oha.
Oha!
He, A A tamam.
Abi adam efsane oynadı.
Nerede?
T-Base'deki tünel var ya.
Tamam.
Orada sola pusmuş. Oha ne oldu lan? Ne oldu lan?
Sakin ol.
Oha, ne oluyor lan?
Sakin ol.
Sakin,
<laughs>
Ortalık karıştı.
sakin olsun kime geliyorsa o.
Bildirimler yeni gidiyor herhalde.
Aynen.
<laughs>
İnternette gel git yapınca.
Şşş, bir dakika.
Abicim.
Ah siktir, çok yanlış attım.
Baya yanlış attın ya.
Helal.
Senin sayende öldü.
Yerden bilgi. Mehmet abi bak şu an beni bırakıyorsan bu dragonlar.
Bakmıyorum şu an, bakacağım.
Tamam bakarsan çok iyi olur çünkü bu.
Birazcık şu anda A P'nin tadını çıkarmam lazım dostum. Canın cehenneme.
Bak sen şu benim elime abi. İstersen tabii ki de tamam bak.
Lan A W P'm nerede benim?
Çaldım.
Bilmem nerede.
Almıyor. Almadı, Allah Allah.
Allah Allah. Abi çıkma çıkma çıkma.
Çık çık çık.
Oğlum benim adım bomba, soyadım çıkma lan, manyak mısın sen?
<laughs> Al işte yaptığı salaklığı hiç kimse yenemez bunu.
Bomba bende. Ben nereye dersem oraya gidecekler.
Diyorsun.
As.
Of! Yusuf!
Oha!
Yusuf!
Tuğrul nereye gittin lan?
Ne oldu? Efendim?
Kanka yok oldum.
Kim?
Haritadan çıktım anasını satayım.
Oha bu buraya kuruluyor muydu lan?
O Dragon
Ben ilk defa gördüm.
cidden sağlam kurmuş ha.
Man what the fuck?
Ya.
<laughs> Ne çok mutlu oldum öldüğüne ya.
Allah aşkına bir daha şey.
Kanka A W P'ni aldım.
Oğlum ben T olmayacak mıyım? Sizi yaşatırsam ne olayım lan?
Göreceğiz my friend o.
Göreceğiz göreceğiz.
Aynen biliyorum.
Kanka şimdi bir tane çocuk şey attı. Bak mesaj attı Steam'den.
Ne yap?
Tamam mı? Yukarıdan bildirim görünüyor ya.
He yine bak, bir tane çocuk mail yazdı, bir tane çocuk Steam'den yazdı. Bıktık lan. Anasını satayım ben bıktım ha.
Haktan seninle özel olarak ka- konuşacağım kardeşim. Bırak bunlar beni sevmiyor.
Tuğrul.
Tamam kardeşim.
Efendim Haktan.
Elim.
Gir abi gir, bekleme, what the fuck ya?
Ya sen İngilizce konuşma demedim mi ben? Dikkatli çık, kutunun arkasında var. Abi.
O A W P dediğin kişiye dön bir bak istedim.
Bir S S C atarım abi al.
Gençler abi atabilecek var mı ekstra?
S S C ile al. Al abi S S C attım ben sana.
Ne yapayım senin tükürüklü S S C'ni oğlum ya.
Abi ver o zaman ne abi, senin için paramı harcadım o kadar sen laf ediyorsun.
<laughs> Aa, kıyamam ya.
Tamam lan. Çok çok şaka yaptım. Ya ben de kıyamadım şahsen.
Allah
Haktan gülme.
Kardeşim adamı görmüyorsunuz mu? Pusmuş oraya.
Oğlum şaka maka beni dört eldir Tuğrulcan vuruyor lan.
Oha ya.
Kardeş ne sandın? Dust iki duman altı beyler.
Dust iki duman altı sorma anasını satayım.
Aynen ha.
Dust iki duman altı hocam.
Oğlum bu şimşekler beni cidden korkutuyor ya.
What the fuck man?
Allah belanı vermesin.
Ah, ah, bir ara mermi yedim.
Aa sen miydin lan? Gerizekalı. Normal ses.
<laughs> Oldum.
Beyler affedersiniz de bombayı ne yapayım? Ana, şeyim babaannemi mi getireyim buraya?
Ters çevir kanka.
Kursanıza.
Hadi.
Of.
Güzel.
Ne oldu lan?
Of.
Haktan aklını alırım böyle.
Abi harita dışına çıktım. Böyle bir şey yok. Yıllamasın kardeşim.
Bir dakika A W P alamıyorum. Al işte.
Oh canıma değsin.
Abi takımda üç tane A W P olunca dördüncüyü alamıyor musun beyler? Böyle bir şey varmış.
Aha za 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 x x.
İyi olmuş ama bak bana bunu beğendim.
A, X, X,
<clears throat> Vallahi elim kaydı ya.
Kanka benim Süle benim Süleyman Usta senin Mike'ı bir ara
Long'da adam long.
Lan.
buluşturursak
Oğlum senin Süleymanus kim lan? Benim Michael'ım varken senin Süleymanus'un kim yani?
Aynen isme bak, isminde ayırı yok.
Kertenkele kanka.
Süleymanus bu ne abi?
Süleymanus ne? <laughs> Dinozor mu oğlum bu Süleymanus?
Harbi amına. Harbi oğlum.
Yok T-Rex artık.
Dinozor gibi isim koymuş hayvana ya.
Aynen aynen.
Süleymanus diyor ya. Tövbe estağfurullah. O dile para yok. Hocam var mı A P atabilecek?
Oo, bu A W P'yi beğendim lan, sarı sarı.
Al işte ya, sarı sarı A P seçiyor sonra diyor ki bana.
Etek sarı, sen etekten sarısan.
Ya oğlum ben sana şarkı söyledim demedim mi?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah Allah, şarkı söylemeyi de bilmiyor zaten. Daha hiçbir şey.
Haktan karşıya mı geçtin kardeşim? Beni burada tek mi bıraktınız lan?
Aynen kanka.
Evet lan.
Kanka ben bir şey yapmıyorum ki, kendi geçiriyor.
<laughs> Kendi geçiriyor mu?
Vay be.
Ne yapıyor? Geçiriyor mu?
Ah, nasıl
Aynen.
He tamam.
şu an?
Haktan alışıksın lan sen geçirilmeye.
Haktan inşallah ölürsün. Aa bizdenmiş lan Haktan.
İnşallah ölürsün diyor gerizekalı.
Adam bizdenmiş abi. Ya Haktan'ın bizden olduğunu bilmiyordum.
<laughs>
Allah'ım yarabbim ya.
Ben karşıdayım kardeşim. Siz üçünüz ben tek hadi.
İnşallah ölürsün Tuğrul. Zaten ölmüşsün lan.
Güzel.
Yanlışlıkla öldüm kardeşim. Elim kaydı.
Kardeşim.
Ay.
Neyse.
Al Tuğrul.
Neyse sustum.
Kardeşim sayılmaz bu. Skop kapalıydı.
Süleymanus diyor ya. Allah'ım yarabbim.
Ya sen hala orada mısın ya?
<laughs> Explorer.
Gülmeyeceğim, gülmeyeceğim.
Ha. Bu arada gençler, Süleymanus dinine imanına bağlı bir kertenkele olacak.
<laughs>
Ona göre kimse laf etmesin yani burada, anlaşıldı mı?
<laughs>
Mehmet.
Ha?
Senin Mike erkek mi dişi mi?
Çiftleştirelim diyeceğim evet.
Geldi City'de, City'de. Long var, long.
Tamam. Short'tan gideceğim.
İçeride misin evlat?
Oğlum iki adam da aynı.
Şu an vallahi bir rahatım bir rahatım. Bari bir jelibon atayım ağzıma.
Var mı lan jelibonun?
Var abi vallahi şu an attım ağzıma.
Bomba nerede abi?
Bana da versene lan bir tane.
Al kamerayı uzatıyorum al.
Meydan salak mı ya? Pustu yere gel abi.
Nice, nice,
Abi kamerayı uzattım, aldın mı?
A W P.
nice.
Adam A W P'li pusmuş ya.
Mehmet abi.
Heh.
Çok iyi.
Uzattım kamerayı, aldın mı?
Alamadım ya. Dur alacağım biraz.
Ha?
Dur bir daha, bir daha uzatıyorum, al. Aldın mı?
Aldım. Aa, aldım aldım aldım.
Ne yapıyoruz beyler?
Oo. Biz jelibon veriyorum Mehmet abiye.
<laughs> Ne yapıyorsunuz be?
<laughs>
Mehmet'e jelibon mu veriyorsun?
Evet sana da vereyim mi?
Versene kanka bir.
<laughs>
Uzattım kamerayı, al kanka. Uzattım şimdi.
Ver.
Aldın mı?
Ah. Eyvallah, sağ olasın.
Hı. Önemli canım benim.
Kanka bana da versene, canım çekti ya.
Lan ne kattım bunun içine? Allah'ın cezası.
Tamam hadi al, sana da verdim. Aldın mı?
Aldım karşıma eyvallah. Yalnız beyler Haribo ayı kanından yapılıyormuş, biliyor muydunuz?
Oh my god, silahımda error yazıyor man. Oh.
Ne bir daha söyle?
Ayı kanından yapılıyormuş kanka.
Ne?
O ayıcıklar, kırmızı olanlar.
Jelibon.
Evet ayı kanı.
Evet.
Kırmızı olanlar ayı kanı kanka. Kolalılar zaten kolalı. Biliyorsunuz.
Kola zaten kola.
Ayı kanı ne oğlum?
Sarı olanları söylemek istemiyorum.
Kanka o zaman O zaman
Söyle.
Ne söyle?
jelibon da tamam, bir, bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Adam bombayı aldı, daha iyiydi.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet kardeşim söyleyebilirsin.
Söyleme he, söyle.
O zaman o zaman jelibon da jelden yapılıyor kardeşim. Komik anlar olarak burayı kesebilirsin.
Şimdi bu çocuk dayak yemeyeyim mi?
<laughs> Burası bak komik olmayan anlar dese belki.
<laughs> Komik olmayan anlar.
En kötü espriler.
Abi Mehmet'in elindeki bıçağa bakar mısın?
M dokuz bayonet derken ölüyordum evet abi.
Oğlum ananı satayım.
En son köyde maydanoz kestim o bıçakla lan.
<laughs>
<laughs>
<laughs> İyiydi bak be, cidden iyiydi.
Aa maymun konuştu lan.
Maymun.
Açtı ağzını gözlüğüm bunu. Gözlüğüm bunu lan. Şunun skinini değiştireyim ya.
Oo, adamın kafasını bir vurdum uçtu baba.
Abi şu efsane la bu.
Kelebeği ilk defa mı kullanıyorsun?
Mehmetçi.
Hayır kanka, kelebeğin bir skinini buldum. Efsane, çok hoşuma gitti.
What the fuck man?
Diyor ki
Biz...
Ya yeter, şu sumu atmayın ya.
birisini vururum bunda diyor ya bunu.
Çıldıracağım bak ha.
<laughs>
Oğlum çocuğu çıldırtmayın, başım ağrıdı ha.
Ya hangi salak şorta şey attı ya, sis attı.
Ben attım. Ne olacak?
He sen attıysan sıkıntı yok.
Ee, abisine
<laughs>
Olamaz zaten.
salak diyen insan.
Hemen R. Hemen R. Hayırdır?
R oğlum tabii R olacak.
<laughs>
Ne zannettin?
Harbiden de R yaptı ha.
Tamam sen çık bakayım, bomba almaya gel.
Ne ara ya?
Kardeş bombayı kurduk. Hastır bomba.
Bok kurdun.
Allah, ben bombayı kurduk sandım.
Bombayı kurduk. Geri zekalı.
<laughs>
<laughs>
Lan oğlum ya.
<laughs> Bu güzeldi ha Yusuf.
Salak ya.
Halat kafası.
Eyvallah.
Eyvallah ne anasını satayım.
Nerede lan bunlar? Pastır. Tuğrul'a bak lan sen.
Nerede? Nerede?
Short short. Dikkatli.
Hangi kim? Allah be Tuğrul senden şeri kardeşim.
Al kardeşim al.
Tuğrul senden bir de T-base'de adam, T-base'de.
Nerede öldün? Nerede? Nerede?
Sakın çıkma ama.
Abartma, bir kez öldürdüm şerefsiz oldum ya.
<laughs> Harbi sorma arasını satayım ya.
<laughs> Yok oğlum.
Ostur Tarık bir koydu.
Evet.
Haritadan çıktım gittim yani. Neyse gençler, bir sonraki videoda görüşecek kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve de bay bay.
Sağlıcakla kalın.
Tuğrul, Tuğrul bir şey sorabilir miyim?
Sor kardeşim.
Sen, sen şunu yaptın mı? Hepinize merhaba, Temel Kaman Kaman'a hoş geldiniz.